Burhan Bey, bu şiddetli geçimsizlik için gelip şahitlik yapacaksınız değil mi? Bakın başkasını aramıyorum ha.
Yapacak dedik ya kızım. Ben onun kafamda provalarını yapıyorum zaten.
Ha, ne, ne yapacaksınız? Nasıl yapacaksınız? Ne diyeceksiniz mesela?
He. Şöyle bir şey düşündüm aslında. Dur. Havaya gireyim. <clears throat> Sayın Yargıç, yirmi iki Kasım gecesiydi. Saat bir sularıydı. Telefonum acı acı çalmaya başladı. O dakikalarda arayanın üst komşum Bayan Sütçüoğlu olduğunu bilmiyordum. Heyhat! O telefonun canhıraş bir imdat çığlığı olduğunu kim bilebilirdi ki?
Bu ne Burhan Bey ya?
Ah, Cem'in sana yaptığı eziyetleri polisiye bir dille anlatıyorum ki belki deveyi hapse bile atarlar.
Ay çok güzel olur, harika. Ya saçmalamayın Burhan Bey, böyle olmaz ya.
Olmadı mı ya?
E, olmadı ya. Böyle niye saçma sapan şeyler yapıyorsunuz? Sadece gideceksiniz mahkemeye. Geçinemiyorlardı, kavga ediyorlardı, ayrılsınlar diyeceksiniz, bitecek gidecek. Ay niye benim hayatım bu kadar zor ya?